Söyledik. Gölge bizden değil de bir bedenden eril dişil fark etmeksizin, cinsel yönelim kimlik fark etmeksizin bir bedenden ortaya açığa çıktığında, bu noktada tabii ki gölgemiz her zaman bizim bedenimizde açığa çıkmıyor. Şimdi ortak kimliğimizden de açığa çıkabiliyor. Buna özel kimliğimizden, ruh ailemizden, ruh eşimizden, tek kişi ilişkimizden kimseyi dahil ettiğimizde de bu vesileyle ortaya çıkıyor. Bizim tabii ki her zaman bizde yani fiziksel boyut algısıyla bunu değerlendirdiğimizde üçüncü boyut algısıyla tabii ki sınırlı değil bu. Ortak bir kimlikten, özel bir kimlikle paylaştığımız, bağlantımızı paylaştığımız ruh ailesi, ruh eşi, tek kişi ilişkisinden bir şey açığa çıktıysa içimizde var olan şey açığa çıktığı içindir. Samimi uyanışımızda, uyanışta samimi davranmadığımızı gösterdiğimiz içindir. Bu zaman böyle tepki verdiğimiz içindir. Hani bir sohbetini dinledim, severek dinliyorum bu arada, hala dinliyorum. Kendini seviyorum. Kendinle olan bağım safani, bunu biliyorsun. Her ne kadar grubunda beni yasaklatıp, yani grubumuzda beni yasaklatıp, hepimizin grubu çünkü, beni yasaklatıp, olayı çarptırıp farklı bir şekilde algı operasyona gidip sonra da uyumlanamadı, kendi isteğiyle çıktığımızı söyle, söylesen de, böyle iddia etsen de bunu böyle ifade edebiliriz ki esasen e, kendi sayfanı dolduruyorsun. Buna kimi zaman biz vesile oluyoruz aile ferdin olarak özel kimliğimizden kurduğumuz bağlantı neticesinde aynı ruh ailesinden olan biz vesile olurken kimi zaman ruh eşin vesile oluyor tabii ki bulursan. Kimi zaman ortak kimliğimden bir kimse vesile olabiliyor. Kendi ailene farklı gözle baktığın zaman oldu. Çünkü hatırlamadın, tanımadın, çünkü inanmadın. <laughs> Çünkü fark etmedin diyelim biz. İnanma inanmama meselesi de değil bu. Fark etmedin, bizi başkası zannettin. Sultanemizi başkası zannettin. Bu yüzden bu gözle bakmaya, bu gözle bir şeyler düşünmeye devam ettin. Uyanış, farkındalık ve iyilik tarafında olmanı diliyoruz. Kendini seviyoruz. Böyle, böylelikle çünkü her videomuzu izliyorsun biliyoruz. Bu videomuzda kendine özel bu mesajı iletiyoruz kendine. Hikayemden bilmiyorum. <laughs> Bir şey anlatabildiysek mutluyuz. Çünkü bu aile farkındalığına her şey tek sebep olabilir. İlla kendi biyolojik ailende yalnızlık çekme, tabii ki özelimizde demiyoruz. Her türlü sebep olabilir. Yalnızlık çekme bu şu değil. Çünkü hiçbir şey sebep değil. Hayat safaniyetle, safani enerjiyle işlediğinden bizim hayatımız.
Bu böyledir. Böyle olmak durumundadır. Böylelikle biz uyanışa gönül verdiysek, uyanışa gerçek anlamıyla gönül verdiysek uyanıyoruz. Buna kimi zaman bir ters, pozitif, pozitif olmayan bir olay sebep olduğunu söylediğimizi ifade etsek de, iddia etsek de böyle bir şey değil. Çünkü kendimize uyandığımızda bu safaniyetle işliyor. Bir sebebin olup bir sebeple veya işte beni bu uyandırdı, ben bunu uyandırdım, beni bu olay, bu kişi uyandırdı diye bir şeye düşüp bununla özdeşleşirsek bu defa farkında olmadan kontrolü e, isnat ettiğimiz olay kişiye bağlamış oluyoruz. Bu da doğru bir şey olmuyor. Böylelikle bunu ifade edelim. Ve gerçek ailemizden son kısa bir kesit söylersek, tabii son değil, ara ara bahsederiz. Kısa bir kesitten söz edersek de ailemiz bizim için kıymetli her zaman, aydınlık tarafta olsa da olmasa da bizim için kıymetli, önemli, gölgesiyle özdeşleşir, gölgesi, göl, ışık benliğiyle özdeşleşir. Önemli olan bizim safhane bağımızı, iletişimimizi devam ettiğimizdir ki devam ediyoruz. Metafiziksel boyutta devam ediyoruz. Bize öyle şey geliyor ki burada anlatsak inana, e, burada anlatabiliriz, anlatmıyoruz. Anlatmamayı tercih ediyoruz şimdilik. Ve gerçek bir aile olduğumuzu, fizikselde buluştuğumuz aile ferdimizle de, da sanaldayken enerjisini aldığımız, rehberlik ediyorken danışmanımız olarak bize gelip böylelikle fark ettiğimiz aile ferdimiz oluyor. Ortak kimliğimizden kimseye şey yapmak durumunda değiliz. Kimseye çekmek durumunda değiliz. Affedersin. Yani budur, nasıl ifade edelim? Kimse danışmanlık vermek durumunda da değil. Sanki görevmiş gibi şeymiş. Yok, görev değil. Safani içimizden gelen bir şey. Böyle yapıyoruz. Görev diye bir şey yok. Safaniyet diye bir şey var. Safani enerji, saf odak diye bir şey var. Biz bu çizgide gittiğimiz sürece zaten rehberliğimizi, aracılığım, aracı, rehberliğimizi bizden bize aracılık olduğunu farkındayız. Kendimize ast üst bir yere konumlandırmayız. Bu şekilde böyle devam ederiz. Gerçek aile, fer, gerçek ailemizin her yönden seziyoruz, fark ediyoruz, hissediyoruz. Evet ya bu diyoruz. Yani çünkü öncesinden biz fark ettik, tanımladık. Aa dedik, ruh sağlıkta böyle bir şey var, isimlendirilmiş zaten diye şaşırmıştık hatta. E, ruh, ruh ailesine, ruh eşine, e, tek kişi ilişkisini fark et, farkındayız. Önceden de şimdiden de. E, geçmişin şimdisiyle şimdinin şimdisi de daima farkındayız. Bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederiz sevgili Özelden, ortaktan bağlantılı olduğumuz her zerremizde, her zerremizde kendimize teşekkür ediyoruz. İyi ki varız. Daima yanımızda olarak beğenip, yorum yapıp, abone olup, videomuzu paylaşıp buna e, vesile kılarak bizim uyanışımıza, hakikat yolculuğumuzun yayılmasına vesile olduğumuz için teşekkür ediyoruz. Mucizevi an sevgili izleyicimiz, sevgili kendim.